Bir zaman yalnız bırakmayan sendikaların şube yöneticileri, şube başkanları, siyasi partilerin temsilcileri ve değerli emek dostları. Öncelikle hepinizi şahsım ve Kristal Sendikası Trakya Şubesi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli emek dostlarım, hepinizin bildiği gibi kısa bir süre önce cam işçisinin yaşamış olduğu grevden sonra cam işverenleri tanımaz hale geldi. İşçinin haklarını gasp etmeye, işçilere emek ve alın terine karşı saygısızlığa ve işçinin her türlü psikolojik baskı politikası geliştirerek fabrikalarda huzursuz bir şekilde çalışmasına sebebiyet vermiştir. Biz de buna istinaden tepkimizi dile getirmek için bu akşam hep birlikte bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bizlerin tepkisini en iyi şekilde dile getirmek için sözü Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.
Şube Başkanıma teşekkür ediyorum. Evet, değerli cam işçileri, değerli emek dostları, sendikalarımızın, kardeş sendikalarımızın şube başkanı ve yöneticileri, üyeleri, ben de Kristal İş Sendikası adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Basın açıklamasına hoş geldiniz. Biz bu dönem yapılan toplu sözleşme sonucunda anlaşma sağlanamadığı sürede yirmi Haziran'da greve çıktık. Ama daha önce iki defa da maruz kaldığımız yirmi sekiz Haziran'da siyasi iktidar güvenliği tehdit edici genel sağlık tehdit unsurlarından dolayı grevimizi ertelemişti. Biz bütün yasal haklarımızı kullanarak bu toplu sözleşmenin işverenle karşılıklı masada bitirme arzusu ve işçilerimizin genelde bu konuda talepleri, destekleri doğrultusunda mücadele etmeye kalksak da geçmişte olduğu gibi iki bin birde, iki bin üçte ve iki bin on dörtte aynı siyasi iktidar aynı şartlarla bizim grevlerimizi erteledi. Biz iki aylık erteleme süresinde de gerek Danıştay'a gerek bir üst kuruluna müracaat etmemize rağmen Türkiye'de yasaların, hukukun nerelere geldiğini çok açık bir şekilde bir daha bize onuncu Danıştay Dairesi gösterdi.
Aynı şekilde, aynı koşullarda iki bin üçte bu yürütmeyi durdurma kararı vermesine rağmen iki bin on dörtte hayır, Türkiye'de ekonomik sıkıntıya sokan Şişecam ulusal bir kuruluştur. Bu kuruluşun döviz girdisi çıktısı fazladır. Onun için biz durdurmayı, yürütme kararını vermiyoruz. Bu grevi durdurma hükümetin uyguladığı politikaları doğrudur dediler. Siyasi iktidarın genellikle emek ya da örgütlü topluma nasıl baktığını biliyoruz. Her geçen gün biraz daha biat kültürü, örgütsüz toplum. Çünkü örgütlü toplumda yolsuzluk, örgütlü toplumda hiçbir zaman baskı, zulüm asla toplumda yerini bulmaz. Ama örgütsüz toplum tam istediği gibi gerek baskı, gerek zulüm, yoksulluk hepsi bir arada devam ediyor, hala da sürdürüyor. Değerli arkadaşlar, biz grevimizi haklarımızı alabilmek için çıktık. Ve bize anayasada hak olarak bunun yer aldığı bir yer aldığı bir ortamda grevimizi en iyi şekilde kullandık. Ama bunun sonucunda siyasi iktidarın bu şekilde tutumunu arkasına alan Şişecam yönetimi bu toplu sözleşme yüksek hakeme gitme bir gün kala almak istediklerimizi değil alabildiklerimizle bu sözleşmeyi bitirdik. Bu sözleşmeden sonra uygulamaları çok ciddi anlamda henüz grevi hazmedememiş gibi, bu grevin bir karşılıklı hesabı var gibi değişik konularla çok ciddi baskılar kurmaya başladılar. Görülmemiş bir şekilde. Bununla birlikte bizim sekiz günlük grevde kimi on arkadaşımız diyor, kimi yirmi, dokuz arkadaşımız. Bizim kapsam dışı dediğimiz bunlar da sigorta, bunlar da e, sigorta primleri ama özel sektörde beyaz yaka dediğimiz arkadaşlar, yöneticiler. Bu arkadaşlarımıza işveren diyor ki bu grevi kırmak için, içerideki malı çıkarmak için siz lift operatörünün üzerine binip bu malları yükleyeceksiniz. Arkadaşlarımızın dediği tek şey, bu iş yasal değil, bizim işimiz değil. Biz bu yüklemeyi yapmayız. Toplam bunların sayısı yirmi bir kişi. Trakya Cam Sanayi'nde teknisyen, kapsam dışı dediğimiz, daha doğrusu sendikalı değil. Ama yönetici sıfatı yine de iç içeyiz. Onun sonucunda bu arkadaşlar grev bittikten sonra disiplin devam ediyor. Disiplinin sonucunda dokuz arkadaşımıza iş hakkı fes, on iki arkadaşımıza değişik cezalar. Bu şu demektir.
Bugün beni dinlemeyen memura, yarın da mavi beyaz yakalı ayırmaksızın düşüncemiz aynıdır. Bugün onlara, yarın bize.
Şişecam şaşırma, sabrımızı taşırma.
Hangi yasaya, hangi hukuka, hangi dağına yasa dışı iş yapmak zorundasın? Yasal olarak iş yapmayanın da iş hakkını feshet diyor. Değerli arkadaşlarım, biz bu konuda yıllarca toplu sözleşmede mücadele ettik. Devamlı sürekli bu beyaz yakalıyı sendikalı yapma bir türlü başaramadık. Ama gelinen noktada şu çok açık ve net. Beyazı mavisi yok. Yasalara rağmen olsa bile, yasal bir hak olmasına rağmen işveren arkasına aldığı siyasi iktidar gücüyle yasa dinlemeden kapıya koymuştur. Biz bu arkadaşlarımızın bu anlamda tüm kristal iş üyeleri, tüm emek dostları olarak Türkiye'de sahip çıkmak için geldik. Onlarla beraberiz. Onlar bize dün sahip çıktı. Biz onlara bugün, yarın sahip çıkacağız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Şişecam yönetiminin genel konuları bu değil, sadece bu son zamanda özellikle hiç yaşanmamış, hiç Şişecam bin dokuz yüz otuz sekizden bu yana bunu göze almamış, Polatlı yeni fabrikamızda Polatlı'ya yeni bir düz cam fabrikası kuruldu. Orada biz toplu sözleşme yapıyoruz ayrı. Grev kararı aldık, grev oylaması istedik. Çeşitli baskılarla, çeşitli zulümlerle. Ama o yeni insanları iş tehdidiyle etmesine rağmen orada grev evet çıktı. Ayın on ikisinde grev uygulamamız var. Grev uygulamamız ya da grev kararı almamızın bir tek amacı vardır. Bizim yeni fabrikalara ayrı yaptığımız sözleşmede bir, o fabrikanın Türkiye'de yapılması, iki, oradaki çalışanların hepsinin sendika olması, üç, bu süreç içerisinde işveren yaptığı yatırımı biraz nefes alması. Ama burayı işveren hepsi işçi olmasına rağmen, üye olmasına rağmen bu grevde mal çıkaramadığından dolayı rampa ve liftrak operatörlerini grevden sonra bir hafta içinde müteahhite verdi. Şu anda orada otuz dört tane müteahhit çalışıyor. Dedi ki ya bu müteahhit çıkacak Ya da biz burada grev yapacağız. Polatlı'da esas grev yapmamızın, grev kararı almamızın temel amacı bu. Bir diğer konu, yasal olmamasına rağmen Şube Başkanımız Gebze'de yeni seçim oldu. O yeni seçimde kaybeden şube başkanı hem toplu sözleşme gereği hem de yasa gereği iş hakkı onu işbaşı yaptırmanın yerine hayır biz seni iş, işe almıyoruz. Genel kuruldan iki gün sonra noterden yazı yollamış. Ne hukuka, ne mantığa, ne de insanlığa sığan bir karar. Bu şube başkanımız mutlaka işbaşı yapacak. Onun yasal hakkı. Sendikacılar her seçimi kaybeden, seçime girmeyen işbaşı yapamazsa bu zor koşullarda nasıl işlerini yürütecekler? Bir diğer konu, bizim sürekli söylediğimiz, özellikle Şişecam'ın ilk defa bir daha uyguladığı kamera sistemi fabrikaya baskı altına almak. Amaç iş güvenliğini sağlamak değil. Bununla beraber tepki koyduğumuzda ne sözleşmemizde ne yasada olan disiplin kurulu kararıyla bir sürü arkadaşımız ceza aldı. Biz bunların tamamını hukuksuz bir şekilde yapmasına rağmen mücadelemizi kademe kademe çok ciddi anlamda bir kez daha duyuracağız. Ben buradan işverene, Şişecam yönetimine sesleniyorum. Geçmişte bunlara bir baksınlar, çok denendi. Kristal İş'in, özellikle Şişecam'ın elli yıldır yapmış olduğu birlikte sözleşmeler sonucunda bazı böyle devamlı hesaplaşma ya da işçiyle sendikacı, sendikalarıyla anlaşma yerine değil hesaplaşmaya giren dönemleri çok oldu. Ama bunların galibi hiç kimse değil, mücadele eden işçi sınıfı kazandı. Zararları çok olur.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Bu baskıları eninde sonunda mutlaka püskürtmek, bu yapılan haksızlıkları mutlaka bir gün dur deyip arkadaşlarımın işine iade, şube başkanımın işine iade, o yapılan kanunsuz toplu sözleşmeye uymayan disiplin kurulları cezaları geri alınacaktır. Alınana kadar da mücadele edeceğiz. Biz on ikisindeki grevi müteahhit çıkmadığı sürece uygulamaya koyacağız.
O grevden sonra Şişecam çalışanları, Kristal İş üyeleri, Kristal İş bir kez daha Türkiye'de grevin ne olduğunu hiç çekinmeden, arkasına bakmadan hakkını en iyi şekilde alana kadar kullanacak. Bunu buradan hepinize söz veriyorum. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Bizim grev süresince de iki arkadaşımızın işi feshedildi. Biri Trakya Şubesi'nden İsmail Çalışkan, biri Bursa Şubesi'nden Tamer Balcı. Bu arkadaşlarım da bu işin içinde dahil, onların boyutları daha farklıydı ama önemli olan aynı yoldan, aynı hukuksuzluktan onların iş hakları fesli. Sevgili emek dostları, değerli iş arkadaşlarım, biz bunları burada sıralarken başlangıcımız buradan olmasının nedenini söyledik. Emeğe saygılı olan, hukuksuz iş yapmayan, kapsam dışı dediğimiz ama onlar da bizimle kol kola gezen emekçi arkadaşlarla birlikte buradan Polatlı'ya kadar bu grevle birlikte bütün Türkiye'de eylemlerimizi peyderpey sürdüreceğiz. Biz bu başarıyı sağlayana kadar temin de söyledim. Türkiye'de özellikle sendikalara karşı siyasi iktidarın baskısı, baskısı çok farklı. Biz bunu çok acımasız yaşıyoruz. Birçok arkadaşım var bugün buraya katıldılar, DİSK'ten, diğer sendikalardan. Biz Bilecik'te Şişecam'a bağlı maden işletmesi var. Şişecam'a bağlı orayı girdik, orayı örgütledik. Sekiz arkadaşımı oradan da attılar. Bu sadece Şişecam'a özgü değil. Türkiye'de örgütlenme anayasal hak. Türkiye'de sendikalı olmak anayasal hak. Ama anayasal hak olanı uygulayana değil, onun aksini uygulamayana, uygulamayana itibar ediyor. Bugün sermayedarlar, işverenler sendikalı değil, sendikasız toplumlu. Biz böylesi bir ortamda alabildiğine örgütlenme çalışmamızı diğer sendikalarla aynı şekilde yapacağız, yapılacak. Kurtuluşumuz ne kadar örgütlenirsek o kadar direniş, dayatma gücünü hem siyaset hem işverenlerle ortaya koyacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bizi antidemokratik uygulamalar, bizi siyasi iktidarın yaptığı baskılar, bizi sermayedarların iktidar arkasına alarak bize uyguladıkları baskıcı politikalarla boyun eğmeyeceğiz. Gücümüze güç katarak çalışmamızı, mücadelemizi gerek fabrikalarımızda, gerek örgütsüz toplumda örgütme çalışmalarımızı sonuna kadar sürdüreceğiz. Mücadelemiz hepimizin mücadelesi, kazançlarımız hepimizin içindir. Ben bu duygu ve düşüncelerle buraya katılan tüm emek dostlarıma, işçi arkadaşlarıma, kardeş sendikalarıma bir kez daha sesleniyorum. Yılgınlık bizim asla politikamız değil. Biz mücadele ilkemizi edindik. Biz mücadele elimize koyduk. Bundan sonra da Şişecam'da beyazı mavisi yok. Hepsinde aynı, hepsini de aynı teşkilatın adına Kristal İş Sendikası çatısı altına davet ediyoruz. Onların üye olması bizim için hiç sorun değil. Beraber mücadele ederiz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Bu duygu ve düşüncelerimle hepinize bir kez daha teşekkür ederken bundan sonraki mücadelemizi de mücadelemizle birlikte olmak kaydıyla hepinize Kristal İş Sendikası adına bir kez daha saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi akşamlar, hoşça kalın.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.